Gizli Bahce üçüncü Bölüm. Korkularını bıraksan hangi yolda yürürdün? Gölgelerle saklı köşeye doğru yürüdü. Bu kez ayakları daha hafifti ama kalbi biraz daha hızlı atıyordu. Yol daraldıkça etrafındaki ağaçların gövdeleri kalınlaştı. Dallar birbirine dolanmıştı. Göz gözü görmez oldu. Tam o anda üçüncü soru yankılandı. Korkularını bıraksan hangi yolda yürürdün? İçinde bir sızı hissetti. Korkular o kadar tanıdıktı ki bazen onlarsız kim olacağını bile bilmiyordu. Kaybetme korkusu, yanlış yapma korkusu, yalnız kalma korkusu. Her biri adımlarını yavaşlatan zincirler gibiydi. Gözlerinin önüne kendi hayalleri geldi. Bir gün gitmek istediği yerler, söylemek istediği sözler, yapmak istediği seçimler. Ama korkuları onun önüne görünmez duvarlar örmüştü. Eğer korkmasaydın ilk nereye giderdin? Dedi ses yeniden. Bir an düşündü. Kalbinin en derininde gizlenen bir cevap vardı. Kendi yoluma. Korkular olmasa başkalarının gözüne göre değil, kendi kalbinin fısıltısına göre yürürdü. Kendi ışığını izler, kendi adımlarını seçerdi. O an gölgeler arasında bir ışık çizgisi belirdi. Yolun ortasına düşen bu ışık sanki ona şunu söylüyordu. Korkuların seni durduramaz. Sadece seni sınar. Bir adım attı ışığın içine ve fark etti. Gölgeler yok olmuyor ama artık onu ürkütmüyordu. Çünkü içinde kendi yoluna dair bir kıvılcım yanmıştı. Başını kaldırdığında bahçenin derinliklerinde yeni bir kapı belirdi. Kapının üzerinde asılı duran sessiz bir soru daha vardı.